Yani ji bo vê ew ê bi taybet em bêjin Strasbourgê lê xwedî derketin, li Strasbourgê li wê pêvajoyê, li wê nobetê çalakiya nobetê xwedî derketin, serokatiyê xwedî derketine ku her kesek bi vî awayî nêzîkî vî ew ê bibe, bawer bikin em ê bi ser bikevin. Ez jî naxwazim mafê kesî zêde bistînim. Spas.
Spas Heval Rodi. Ben e, Seyit arkadaşı maalesef telefonla bağlamak durumundayım. E, Seyit arkadaş,
Selam.
merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
E, bugünkü konumuz uluslararası komplo. Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Bizimle paylaşır mısınız?
Ya bununla ilgili söylenmesi gereken çok şey var. Belki ben en azından şunu düşünüyorum. Komploya maruz kalan Rêber Apo'nun kendisi bu konuda çok şey anlatmış. Komploya ilişkin söylenmesi gereken şu, yirmi üç ülke bu komploda yer aldı, bilinen en azından. Bunlar uluslararası güçler, bölgesel güçler var. İşbirlikçi güçler var. Ama yine e, diyelim yetersiz yoldaşlık tanımı vardı Rêber Apo'nun. O ayrı bir konuydu ama komploya ilişkin söylenmesi gereken şu yani. Komplo bir uluslararası plandı. Planın hedef ve amaçları çok farklıydı. En azından ben öyle düşünüyorum. Ne kadar başarıya ulaştı, ne kadar ulaşmadı ayrı bir tartışma konusu diye düşünüyorum. Kendim şu kanaatteyim, başarıya ulaşmadığı kanaatindeyim. Çünkü başarıya olmuş olsaydı şimdi Orta Doğu bir kan gölüne dönüşmüş olurdu. Bunun önünü kim aldı? Rêber Apo aldı. Kürt Halk Önderi aldı. Bırakmadı böyle bir sürece evrilmesini, istemedi böyle bir sürece gitmesini. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Çünkü doksanlı yıllardan itibaren aradığı ben bir muhatap arıyorum sözüne cevap arıyordu. Ve bunu orada da sürdürdü. Komplodan sonra da sürdürdü. Ve hala da sürdürüyor. iki bin on üç, on dört, on beşteki çıkışlar da bu bağlamdaydı. Fakat işte kendisini kandıran güçler, iktidar, kısa geçici iktidar amaçlı güçler işte bunu bir zayıflık olarak değerlendiriyor. Bence hata burada. Sorun burada. Bu bir zayıflık değil, bu bir güçlülüktür. Güçler ister barışı, güçler ister çözümü, güçler ister bir arada yaşamayı. Güçlü olan ister. E, Kendisini iktidar sananlar zayıflık diye düşünüyor ki hata burada mı? Dolayısıyla en sonunda kendi çöküşleri oluyor. Şu an yaşanmakta olan da odur diye düşünüyorum. Bunları söylemek isterdim.
Teşekkür ediyorum. Ee, soru sormak e, isteyen arkadaşlar varsa Seyit Heval'e buyurun sorun. Heval Komandante.
Ee, arkadaşlardan bir soru var da e, sormak istiyorum.
Evet.
Ee, Önderlik yirmi bir yıldır zindanda fakat Orta Doğu üzerine geliştirdiği politika dengelerini nasıl bozdu diye bir soru geldi arkadaşlardan.
Heval Seyit, e, soruyu e, duydunuz mu?
Aldım.
Tamam.
Aldım aldım.
Buyurun.
E, şunu cevap vereyim ben. E, iki bin üç dörtlü yıllarda şöyle bir süreç yaşandı aslında. Bu Irak'ta Aşiretler Konfederasyonu diye bir yapı var. E, bu Arap coğrafyasının tamamında var. Sadece Irak'ta değil, mesela Ürdün'de Amman başkenttir. Yedi tepeli bir şehirdir Amman. Her bir tepe bir aşirete bırakılmış. Bağdat'ta da bu var. Yani aşiretler var, aşiretler konfederasyonu var. Bunu sisteme, örgüye de kavuşturmuşlardı. Şimdi böyle bir süreç yaşanıyor. Mesela örneğin diyelim ki aşiretler toplanıyor. Aşiret e, reisleri başkanlığına aday şunu söylüyor. <coughs> Özür dilerim. Önderlik hakkında atıp tutuyor. O sırada bir arkadaşımız Arapça çevrilmiş Reber Apo'nun bir kitabını gösteriyor. Ya diyor siz falan kişi hakkında konuştunuz da peki bu, bunu okuyun öyle konuşun diyor. Adam kitabı alıyor. Bir hafta sonra haber veriyor herkese. Diyor yeni bir toplantı var. Yeni bir toplantı yaptığında şunu söylüyor. Diyor aslında hakkında konuştuğumuz insan Orta Doğu, özellikle bizim ülkemiz olan Irak'ı en iyi bilen insandır. Biz hiç bilmeden Türklerin televizyonlarından, Türk devletinin işte özel savaş propagandasından etkilenerek konuşmuşuz. Dolayısıyla bu insanın hakkını iade etmek istiyorum. Aslında o insan Orta Doğu'nun barışların bir arada e, birlikte yaşamasını isteyen bir insanmış. O yüzden biz bundan sonra bu insan için mücadele edeceğiz diyor. Şimdi buna ben şunu söylemek istiyorum. Ee, aslında Reber Apo'nun Orta Doğu'ya kazandırdığı şeylerden toplanıp bunu söylüyor. Aşiret reisi toplanıp, aşiretler reisinin reisi toplanıp bunu tüm aşiretlere deklare ediyor. O Aslında şunu herkes çok iyi biliyor ve görüyor ve zaten şu an bölgede yaşanan durum da biraz o. Yaşanan durum biraz şu, iki çizgidedir. Dolayısıyla aslında Rêber Apo'nun çizgisinin giderek egemen, egemen demeyelim çünkü onda egemenlik yok, giderek etkili olmaya başladığı bir süreci yaşadığımızı söyleyebilirim. Bunu istediği kadar Amerika, İran, bak e, şey güçleri söylüyorum, etkili olmaya başlayan, e, olmak isteyen güçleri söylüyorum. Türkiye, K D P ya da diğer güçler istedikleri kadar engellemeye çalışsın. Hani derler ya, doğruların etki gücünü hiçbir şey, hiç kimse kıramaz. Dolayısıyla ben bunun giderek daha fazla etkili olduğunu, K D P'nin de giderek sönmeye başladığını, Türk devleti zaten Erdoğan'la başlayan bir Türk devleti sürecinin bitişe doğru gittiğini, eğer buna karşı durursa Irak ve e, İran'ın ve Suriye'nin de bir yok oluşa, bir bitişe doğru gideceğini düşünüyorum diye söylemek istiyorum. Bunun somut verileri var. Bunlar belirtmek istiyorum. Alo.
Diyoruz.
Evet, belirtmek istediklerim bunlar soru kapsamında.
Ee, teşekkür ediyoruz bağlandığınız için. Ee, yalnız ses biraz kötüymüş. Ee, biz sizi e, haftaya tekrar belki rahatsız edebiliriz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İyi akşamlar. Ee, sırada sanırım e, Ferhat arkadaş var. Ferhat arkadaş, burada mısınız?
Êvar baş, belê ez werim. Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Êvar baş hevalno. Rastî min dixwast gelek tişt hevala înana ziman. Ez naxwazim gele ez dirêj kim. Lê ez dixwazim feqet çawa bêjim tiştekî ku tesîra serok ku seme şexsê min wekû insan wekû Kurdekî Rojhilatê Kurdistanê tesîra û seme bîr û bawerê serok kir. Seme tesîra çi wê şexsî min dixwast feqet kêmasî ez basî bikim. Ez bi xwe bi salan Ewropa bûme û دوای têkçûna şorişa Şahê Îranê û şorişa gelê Îranê Xumeynî em rewîn hane hane vir hane Ewropa. Salê newetê wan ez nêzîk û nasyariye ça bêjim Nasandin çêbû ger bîr û bawerê serokê hinek kitêbê tu pirtûkê min xwane wane ez nêzî rêxistinê bûm. Rastî ez min got xwezî ez zûtir me tiştana fam kiriban û salane bû ya و hemû salan. Yani ez dixwazim vê bêjim tesîra serokê ser min şexsî zor zor ez niha jî ku piştgîrî ku ew neheqiya ku ser serok hatiye kirin bîst û du salat hepsê de rastî ez tiştekî bêexlaqî bêwijdanî zanim ku layên dewletê netewî ser serokê me ew tecrîda ser serokê me heyî. Ez rastî ne qeyr qanûnî yani çi qanûne çi yasakê dünyayê ew tişte heta tarîxa dünyayê de ji mirov dîrokê de ji nêrî tiştekî wisa nebûye ku insanekî û insanekî ku bîrmend insanekî ku zana insanekî wekû fîlosof wekû serokê me nihat hepsa dabît bê hîç tiştek bê hîç sûçeke ew kesekî ta ku ew sîstemê dîktatorêt Rojhilata Navîn ku insanêt qatil û xwînmijê dîktatorêt ku an serbest insanat kujin mirovat kujin em heme ne dîkta xetê lîsta terorê ne lê em ku em difa me xwe kiriye em xwe diparêzin me heta niha ne difna Ewropayekê yan jî Amerîkayekê me xûn jî difnayekê pozayekê ne em lîsta terorê ne. Rastî neheqiyeke mezin sema heye. Em wê jî baş zanin çima. Çiko em se heqê ne heqê me jî tebît dagîrkerêt welatê me ku welatê me çar parçe kire dagîr kire em ê baş zanin ku serokê me çima zîndanê de çiko serokê me se heqê se heqê ye. Niha serokê me tenê ne tenê serokê me yê Kurda ye na wê serokekî navnetewî em bînin bi salê dawî da şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi sada bi gencêt seraserê dünya çine Rojavayê Kurdistanê üniformêt eskerî be xwe dikin suretekî serokê me ser ser dilê wan e eger çin singê xwe dene gula dijmin bi berî ku bêne şehîdkirin bijî serok Apo ew bû me wekû Kurdek rastî cêşa nazê ye ku ez zamanekê da derdorekê da wextekî zamanê dijîm ku min insanekî to bîna Serok Apo ku serokê min ez rastî şanaziyê pê dikim. Her çend nihat ku rewşa serokê me ku hepsê da ez ew min têşîn terve ku şexs mirov têşîn ez lê dîsa jî ez ez gelek keyfxweş im ku min insanekî wilo nasiye ku ez wê wextê da dijîm jî çaxekê demekê dijîm ku min serokekî wilo heye. Min dixwast wê yekê bêjim em ez wê jî bêjim em lê bi ser bikevin em ser rastî serketin heye me. Zor spas ku me guhê xwe da me ve wext da min. Zor spas heval.
Gelekî spas, em spas dikin heval Ferhat.
Heval Ahmet e, aramızda. E, hoş geldin Heval Ahmet. E, bu konu hakkında e, yani komplonun e, sebeplerini, amaçlarını ve e, Serok Apo'nun e, özgürlük, e, neden özgür kalması gerektiği hakkında fikirlerini e, istiyoruz. Heval, buyurun, konuşma hakkı sizde.
Spas dikim. Ya ez jî Kurdî biaxivim, ez bar ez bawerim baştir e. Ya niha tabii gelek tişt hene gereka meriv bibêje ama ez tenê dixwazim xalekî derxinim pêş. Niha pirsgirêkek di siyaseta Kurdî de heye. Heyanî niha siyaseta edetî ya ya berê tenê xetek her P K K jî di nav da berê xetek didana pêş xwe, gorî wê xetê hemû hêza xwe, tevgera xwe, civata xwe organîze dikirin û gava em bêjin yek xetek hebûya wê wextê ew dibû. Ev jî bi çaralî dihate dorpêçkirin, hem em bêjin îttifaqê hundirîn ê derveyî ê navnetewî gorî xwe hesab çêdikirin, gorî berjewendiyê xwe û hergav berxwedanên Kurdan têk dibirin. Lê bi tecrübeyên Tevgera Azadî, bi bêjin teorî, tecrübe, zanistên Birêz Öcalan bi taybetî destpêka sal sala not, not du, not sisiya vir va ewek heye, lêkolîn, lêgerîneke hebû, yanî çawa siyaseta Kurd bê xurtkirin û ev encamên ku em bêjin lêgerîna teorîk bi salên du hezarê gihîşte gihîşte radeyeke nû û wir û pêva jî heyanî îro her diçe dikemile, dipije û xurt dibe. Taybetiya vê çi ye? Em dikarin bêjin siyaseteke piralî, siyaseteke gelek milê wê ya, gelek şaxê wê ya hene. Niha lê binêrin berê Tevgera Azadî tenê li ser şer em bêjin hemû sazî û dezgehê xwe plansazî.